Tefekkür edebilen insan için okuyacağım ayet kelime yeter. Ki Cenab-ı Hak ya eyyühellezine amenu, ey imanla müşerref olan kul. Yani müminim, Müslümanım iddiasını gören adam, davasını yapan erkek olsun, kadın olsun, şehirli olsun, köylü olsun, kentli olsun, kasabalı olsun, nereye olursa olsun. İster Darül İslam olsun, ister Darül Harp'te yaşasın, ister Türkiye'de yaşasın, ister Amerika'da yaşasın, ister Türkiye'nin Erzurum'da yaşasın, istersen Gölcüğez'de yaşasın, ister Hasankale'de yaşasın. Fark etmez. Müminin, ha müminim. Müslümansın? Evet Müslüman. İspat? Evet. Adam diyor ben tüccarım. İspat et. Adam diyor ben doktorum. İspat et. Adam diyor ben şuyum buyum. İspat et. Elinde ehliyeti var. Doktor olduğuna dair elinde bir şey var. Öbürünün kendine göre bir şey var. Peki müminliğini ispat edecek ne? Adamın alnına yazmaz Müslümanım. Değil mi? Yani söylemekten olmaz demek istediğim. Ya neyle olur? İspat. Ya ne? Müminim dersin. İman en tu'minu billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil âhir ve bil kader diyorsun. İman ne? Allah birdir, iman ettim. Daha ne iman ettik? Meleklerine iman ettim. Peygamberlerine iman ettim. Kitaplarına iman ettim. Ve bir gün bu dünya hayatının bitip Allah-u Teala Hazretlerine sümme turcaun ileyna dedi. Dünya hayatından sonra bize döndürülüp yapmış olduğunuz her şeyden hesap vereceğiniz bir kıyamet günüdür. Yevmül ahir dediğimiz. Ona da iman ettim diyor adam. Daha ne iman ettin? Kadere iman ettim. Hayri ve şerri minallah. Allah'tandır hayır ve şerre. Şerre kul kendi cüz iradesiyle gider. Kul cüz iradesini orada kullanır. Allah da o şerri halk eder. Ama cüz iradeyi kendisi kullanmıştır. Tamam bunların iman ettim diyorsun ama ispat lazım, ispat. Ben ne bileyim sen Allah'ın birliğine inandın. Sen peygambere inandın ne bileyim ben? Sen Allah'ın kitaplarına ve Kur'an'a inandın ne bileyim ben? Ne bileceksin? İmanın reçetesi vardır. Müminim diyen bir adam, Müslümanım diyen bir adam, erkek kadın, genç ihtiyar fark etmez. O tevhid mektebine yazılmışsa o zaman o tevhid mektebinin muallimi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sözünü tutma mecburiyeti var. Tevhid mektebine yazıldım diyen bir adam, tevhid mektebine yazıldığını kaydını iddia eden bir adam, tevhid mektebinin beyan etmiş olduğu Dersleri yapma mecburiyeti var. Nedir dersi tevhid mektebinin? 5 vakit namazdır. Nedir tevhid mektebinin dersi? Allah sana mülkiyet vermişse zekatını vermendir. Nedir tevhid mektebinin dersi? Ömür Ramazan, senede bir kere Ramazan-ı Şerif ayının orucunu tutmadır. Nedir?